وَقَالَتْ لِأُخْتِهِ قُصِّهِ. Kız kardeşine dedi ki git Musa'yı araştır. Yani git bak bakalım bu Musa ne oluyor? Ee, onun eserlerini, onun izini, onun haberlerinin peşinden koş dedi. فَبَصُرَتْ بِهِ عَنْ جُنُبٍ. Musa'nın kardeşi uzaktan uzağa böyle göz ucuyla omuzunun ucundan Musa'nın haberlerini araştırmaya başladı. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Ve Firavun ailesi de bunun farkında değillerdi. Yani anne Allah kalbini de pekiştirse rahat etmiyor. Olsun, Allah onu koruyacak ama kızına diyor sen gene de bir git bak. Hani gene de bizim de bir gözümüz çocuğun üzerinde olsun. وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَادِعَ مِنْ قَبْلُ. Biz Musa'ya bütün süt içeceği göğüsleri haram kıldık diyor Allah azze ve celle. Bütün süt içeceği göğüsleri Musa'ya haram kıldık. Fekalet, kız kardeşi dedi ki bu manzarayı görünce, şimdi süt anne getiriyorlar. Musa aleyhisselam, şimdi bir çocuk düşünün aç, günlerdir bir şey yememiş, ağzına ne koysanız yer çocuk. Ama Allah, Musa aleyhisselam ağlıyor, kimi getiriyorlarsa göğsünü almıyor ağzına. Bunun sütünü içmiyor. Niye? Çünkü Allah azze ve celle o sütleri Musa'ya haram kılmış, içmeyeceksin demiş. Fekalet, kız kardeşi bu manzarayı görünce dedi ki, hel edullukum ala ehli beytin yekfulunehu lekum? Size bir aile göstereyim, sizin çocuğunuzun bakımını üstlensinler ister misiniz? Yani ben böyle kefil olacak, bu çocuğun bakımını üstlenecek bir aile tanıyorum. وَهُمْ لَهُ نَاصِحُونَ. Ve sizin çocuğunuzun da üzerine titrerler. Ona nasihat ederler, onunla çok iyi vakit geçirirler. Böyle bir aile size bulmamı ister misiniz dediler. Evet dediler, tanıdığım varsa böyle bir aile getir. Bakalım dediler. Musa Aleyhisselam'ın anası geldi Firavun'un sarayına. Musa Aleyhisselam'ın anası geldi. فَرَدَدْنَاهُ اِلَى اُمِّهِ. Biz onu anasına geri çevirdik diyor Allah Azze ve Celle. Döndü mü anasına? Döndü. Allah vaadini yerine getirdi mi? Allah vaadini yerine getirdi. Peki hiç kimse böyle bir surette Allah'ın vaadini yerine getireceğini akledebilir miydi? Hiç kimse akledemezdi. Yani size deseydi ki şu ayetler inmeden Allah diyor ki ey Musa'nın anası ben sana çocuğunu geri çevireceğim. Hadi düşünün bakalım Allah sizce bu çocuğu nasıl geri çevirecek? Emin olun en son aklınıza gelecek şey şu olurdu. Allah önce Musa'yı Firavun'un sarayına sokacak. Sonra da anasını getirecek Firavun'un sarayına sokacak. Bu şekilde hem Musa Firavun'un sarayında büyüyecek hem de anasının gözetiminde ve terbiyesinde büyümüş olacak. Böyle bir şeyi hiç kimse akledebilir mi kardeşlerim? Edemez. Ama alemlerin Rabbi olan Allah dilerse olur. فَرَدَدْنَاهُ اِلَى اُمِّهِ. Biz onu anasına çevirdik. كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا. Anasının gözleri aydın olsun diye.
وَلَا تَحْزَنْ Ve üzülmesin diye. وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللّٰهِ حَقٌّ Ve bilsin ki Allah'ın vaadi haktır. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ Fakat onların çoğu bunu bilmezler. Yani insanların çoğu Allah'ın vaadinin hak olduğuna ve bir gün Allah'ın vaat ettiklerinin mutlaka yaşanacağını insanların çoğu bilmezler diyor Allah azze ve celle. Ama Allah bu kıssaları anlatıyor ki müminlerin kalplerinde bulunan suizan, müminlerin kalplerinde bulunan ümitsizlik silinsin gitsin ve Kur'an'ı okuduklarında, sünneti okuduklarında Allah'ın kendilerine yönelik vaatlerini duydukları zaman Allah'ın vaadi haktır ve mutlaka bir gün Allah vaadini yerine getirecektir diye müminlerin kalpleri imanla dolsun. Allah azze ve celle bunun olmasını, bunun olmasını istiyor. Şimdi kardeşlerim, biz Kur'an-ı Kerim'i okur, okurken derslerimizde çokça fazla zikrediyoruz bunu. Allah'ın müminlere yönelik vaatleri var. Hani bu vaatlerden söz ediyoruz. Mesela diyoruz işte Nur suresi her Müslümanın bilmesi gereken ayetlerden bir tanesi. Allah iman edenlere ve salih amellere vaat etti ki ben sizi yeryüzünün halifeleri kılacağım. Yeryüzünde size güç ve temkin vereceğim. Korkularınızdan sonra sizi emniyete, emniyete kavuşturacağım. Bana ibadet edin, bana hiçbir şeyi ortak koşmayın. Enbiya suresinde. Kasem olsun ki biz Zebur'dan, e, zikirden sonra Zebur'da da şöyle yazdık. Yeryüzü Allah'ındır ve yeryüzünün varisleri olacak olanlar da Allah'ın salih kullarıdır dedik. Kasas suresi geçen dersimizde görmüş olduğumuz ayet. Biz mustazafları yeryüzünün varisleri ve yeryüzünün imamları kılmak istiyoruz diyor Allah azze ve celle. Bunlar Allah'ın vaatleri. Peki bu vaatler kimin üzerine gelecek? Kimin eliyle bu vaatler tahakkuk edecek? Allah'ın vaadine yakinen inanan insanların eliyle olacak. Yani ümitsizlik içinde olan, yarına dair hiçbir beklentisi olmayan, benden affınıza sığınıyorum bir cacık olmaz diyen adamdan Allah da bir cacık yapmaz. Sen önce kendinden bir şey olacağına inanacaksın ki, sen Allah bana bir vazife verdi. Şimdi Allah azze ve celle sana dediğinde iyiliği emredin, kötülükten alıkoyun. Sen bu ayet-i kerimeyi nasıl okuyorsun? İyilikten, onlar iyilikten iyiliği emrederler, kötülükten insanları alıkoyarlar. Böyle okumayacaksın. Alacaksın bu Kur'an-ı Kerim'i eline. Allah bana diyor, bana diyeceksin. İyiliği emret, insanları kötülükten alıkoy. Demek ki bende bir hayır var ki Allah azze ve celle beni bir şey yerine koyuyor ve bana bir vazife yüklüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini okuyorsun. Sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize böyle söylüyor. Ha, demek ki Müslümanlar yeryüzünde Allah'ın şahitleri. Böyle demeyeceksin. Demek ki Allah bana değer vermiş, bana güvenmiş, benim şahitliğimi sen yapacaksın demiş diyeceksin. Sen güvenmediğin birine senin davanda şahitlik yapması için ondan bir talepte bulunur musun? Bulunmazsın. Şahitliğin temeli güvene dayalıdır. Allah azze ve celle de sana güvenmiş ki Allah azze ve celle şahitlik yapman için seni seçmiş. E ne yapacaksın o zaman kardeşim? Sen kendine güveneceksin.
Sen içinde bulunmuş olduğun cemaate güveneceksin. Allah'ın sizi bir şeyle memur kıldığını, bir şeyle vazifeli kıldığına inanacaksın. Ve ondan sonra da Allah'ın vaadinin tahakkuk etmesini, Allah'ın vaadinin tahakkuk etmesini bekleyeceksin. Ama eğer bizler bile Allah'ın vaadine inanmazsak, Allah'ın bu ayette söylediği gibi insanların çoğu Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilmez. Eğer biz de bu insanlar gibi hani ya tamam doğrudur Allah'ın vaadi haktır da ama nasıl olacak dersek elbette ki Allah Azze ve Celle'nin vaadi yerine gelmez. Onun için mümin ümit vardır. Hiçbir zaman Müslüman ümidini kaybetmez. Çünkü Müslüman içinde yaşadığı olaylara, şartlara bakarak durumu değerlendirmez. Sırtını kendisine dayadığı alemlerin Rabbi olan Allah'ın gücüne güvenerek, Allah'ın gücüne dayanarak olayları değerlendirir. Allah'a güvenelim, Allah'a karşı olan hüsnü zannımızı koruyalım ve aman Allah muhafaza Allah'ın Kur'an'da kınadığı, Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilmeyen, gafil olan insanlardan olmayalım. Hatta Allah peygamberini uyarıyor. Diyor ki peygambere, fasbir inne va'dallahi hak. Sabret ey Muhammed. Allah'ın vaadi haktır. Ve la yestakhifennekellezine la yuqinun. Sakın ha Allah'ın vaadine yakinen inanmayanlar seni gevşekliğe sevk etmesinler ey Habibim diyor Allah Azze ve Celle. Yani peygamber bile olsa Allah'ın vaadine hakkıyla inanmayan insanlar kendileri gevşek oldukları gibi çevrelerindeki insanları da gevşekliğe sevk ediyorlar. Böyle insanların Müslümanların arasında yeri yok kardeşlerim. Canlı olan, ruh sahibi olan, bir şeyler yapılması gerektiğine inanan ve bir şeyler yapılabileceğine de aynı zamanda inanan, kendisine güvenen insanlara Müslümanların arasında ihtiyaç var. Sizler de Allah'ın yerdiklerinden değil, Allah'ın övdüklerinden olmak istiyorsanız eğer, Allah'ın vaadine hakkıyla inanan müminlerden.